Oğulcan bak dikkat et hareketlerine. Görünüyor muyum?
Hayır. Evet, başlayın.
Ka kayıt olduğu şeyde.
Üç, iki, bir de.
Üç, iki, bir.
Evet ben her zaman olduğu gibi Oğulcan. Nasıl anlatacağımı size bilemiyorum. Biraz hareketliyim, biraz eğlenceliyim ama deniz olabilirim. <laughs> Evet, şaka.
<laughs>
Evet, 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 eğlenceliyim. Evet, evet, evet. İşte bu, işte bu. Oğulcan fazla kımıldama diyorum kendi kendime soruyorum. Niye fazla kımıldıyorum diye ama ben de bilemiyorum. Çok heyecanlıyım. Nasıl konuşacağımı bilemiyorum. Evet halimde belli oluyor. Elim kolum tutmuyor. Ama donum düşmek üzere birazdan. Donum düşecek. <laughs> Evet, evet, kalk, kalk, kalk. Kalk oğlum ben görünüyorum. Tamam Oğulcan dur kalk.
Hala çekim devam ediyor.
Evet evet. Dur oğlum bir şey yapmayacağım, şaka yap. Dur şurada kapat bacaklarına bak. Evet ben yedinci sınıf öğrencisiyim ve Kent Kopya İlköğretim Okulu'na gitmekteyim. Biraz hareketliyim ve repliyim. Çok havalıyım. Yani bilemiyorum nasıl söyleyeyim size. Çok hareketli, çok hareketliyim. Sabah akşam hep beraber böyle hareket yapıyoruz. Arkadaşlarımıza geliyor, oynuyoruz, rap oynuyoruz, oynamaz oynuyoruz. Ben de bilmiyorum ki nasıl biriyim, benden çok hareketli. Dershaneye gidiyorum, dershaneye bütün kızlar bana bakıyor. Neye bakıyorsunuz diyorum, sana bakıyoruz diyorlar. Ben de böyle bir espri yapıyorum. Aaaa diye gülüyorum falan böyle. Ama anlamıyorum ki ben niye bu kadar çok konuşuyorum. Ben de bilsem ne kadar çok konuştuğumu. Aa çorabım yırtılmış, aşağı bakıyorum da <laughs> diye gülesim geliyor. Ben de bilmiyorum niye böyle oldu. Yukarı bak şimdi, yukarı bakıyorum, yukarı bakıyorum. Ama bir şey yok yukarıda. Niye bakıyorum ki ben de anlamadım. Salak mıyım acaba? Acaba benim beynimde bir sorun mu var? Diyorum ama anlamıyorum ki, anlatamıyorum beynime. Ama durdum yani, durdum sonuçta, durdum. Yarın Kızılay'a gideceğim ve kızlara diyeceğim ki sizleri seviyorum arkadaşlar. Siz olmadan ben yaşayamam. Ben rap hastasıyım ve Ceza dinliyorum. Ceza'dan size güzel bir parça dinletmek isterim ama şu an hiçbir aklıma gelmiyor. Çünkü beynim o kadar algılamıyor. Çünkü sadece dinliyorum. Kulağımın içinde sanki bir şeyler kaşınıyor. Kulağımı kaşıyım. Of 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 nasıl kaşınıyor, nasıl kaşınıyor. İçiniz biraz daha Allah'ım beynime geçecek.
Tamam, stop, yeter.
Bitti mi? Kırmızı oldu mu?